Merhaba arkadaşlar, katı cisimleri de konuyu bitirdik. Şu an alıştırmaları çözeceğiz kitabımızdaki. Taban çapı 12 santim, yüksekliği 8 santim olan dik dairesel silindir biçimindeki metal cisim eritilerek küre biçiminde cisim elde ediliyor. Katı bir cisim var, içi dolu arkadaşlar. Doluluktan bahsettiği için burada hacimden gideceğiz. Elde edilen kürenin yarıçapının kaç santimetre olduğunu bulunuz diyor. Şimdi öncelikle taban çapı 12 santim dediği için yarı çapını bulalım. Yarı çapı ne olacaktır? 6 olacaktır. H'ımız, yüksekliğimiz 8 silindiri. Öncelikle silindirin hacmini hesaplayalım arkadaşlar. Ne olacak? Taban alanı çarpı yükseklik, yani pi r kare çarpı h'tı hacmimizin formülü. Silindirimizin hacminin formülü. Pi çarpı 6'nın karesi çarpı 8. Bu silindirin hacmi. Elde edeceğimiz küreyi de bu hacimle, bu elimdeki bulunan maddeyle elde edeceğim için ikisinin hacmi birbirlerine eşit olmak zorunda. Yani silindirin hacminin kürenin hacmine ne olması lazım? Eşit olması lazım. Kürenin hacminin formülü neydi arkadaşlar? 4 bölü 3 pi r küptü. Şimdi 3'ü buraya çarpım 4'e bölüm olarak atarız. Pi'ler zaten sadeleşir. 6'nın karesi çarpı 8 çarpı 3 bölü 4 eşittir r küp yapar. Şurayı sadeleştirdiğimizde 2 yapar. Burası 6'nın küpü olur. O da eşittir r küpten, r eşittir 6 santimetredir deriz arkadaşlar. Geçelim diğer sorumuza. Şekilde yarıçapı 5 santim olan yarım daire çapı etrafında 180 derece döndürülen oluşan cismin hacmini bulunuz. Bir kere bir yarım daire çapı etrafında 360 derece döndürürse tam küre oluşur demiştik. Ama çapı etrafında 180 derece döndürülürse döndürüldüğü açı bölü, yani 360 diyorduk. Yani 180 bölü 360'lık bir cisim oluşur. Yani 1 bölü 2'si oluşur kürenin. Çarpı cismin hacmini sormuş. Bu bir küre olduğu için kürenin hacmini yazacağız. 4 bölü 3 pi r küpümüz. Pi yazıyoruz. R'miz kaç arkadaşlar? 5. 5'in küpü diyoruz. Şurası sadeleşir. 1 bölü 2. 2 ile de şu sadeleşir. 2. 5'in küpünü aldığımız zaman 125. 125'i 2 ile çarptığımızda 250 pi bölü ne olacak arkadaşlar? 3 olacak. Geçiyorum diğer soruya. Şekilde verilen dik silindir biçimindeki ahşap kürenin alt kısmında yarım küre şeklinde parça oluşturup alınacaktır. Silindirin taban yarıçapı 6 cm, yüksekliği 15 cm olduğuna göre kalan cismin yüzey alanını bulunuz demiş. Öncelikle silindirimizin şu kısım kesildiği zaman içeride de bir yüzey oluşacağını unutmayacağız. Bir şuradaki alanımız var. Üst taban alanımız var. Üst taban alanı var. Bir yan alanımız var.
Yanal alan. Bir de arkadaşlar içeride oluşan küre alanı, yarım kürenin alanı var. Yarım küre alanı var. Yarım küre alanı. Bu üçünün toplamı oluşan şeklin yüzey alanını verecektir bana. Öncelikle üst taban alanımızı hesaplayalım. Üst taban alanımız bir daire olduğu için, daire olduğu için pi r kareden ne olacak arkadaşlar? Pi çarpı 6'nın karesinden 36 pi yapacak. Yanal alanımızı hesaplarken yanal alan neydi arkadaşlar formülü? 2 pi r çarpı h'tı. Burada r'miz 6, h'ımız da 15 vermiş. Çarptığımızda 180 pi yapacak. Şimdi yarım kürenin alanını bulalım. Yarım kürenin yüzey alanını. Öncelikle 1 bölü 2 yarım küre olduğu için yüzey alanı neydi arkadaşlar? 4 pi r kareydi. Aha, şimdi r'miz kaç? 6. 6'nın karesi diyoruz. 36. Şurası sadeleşir. 2, 72. 72 pi yapar diyoruz. Topladığımız zaman 108, 180 ile topladığımız zaman ne yapıyor arkadaşlar? 180 ile topladığımız zaman 108'i 180 ile toplayınca 288 pi yapıyor diyoruz yüzey alanımız. Yüzey alanı. Evet, geçiyorum diğer soruma. Birinin taban yarıçapı diğerinin taban yarıçapının iki katı olan silindir biçimindeki üstü açık iki kap şekildeki gibi birbirlerine teğettir. Küçük silindirin içinden 400 santim yüksekliğinde su bulunmaktadır. Silindirlerin arasındaki tabana yakın bir yerden teğet noktasına açılan bir delikten su seviyeleri eşitlenene kadar suyun büyük silindire geçmesi sağlanıyor. Son durumda büyük silindirdeki su yüksekliği kaç santim olduğunu bulunuz demiş. Yani şurada diyor su dolacak, şu su boşalacak, şöyle aşağı inecek, şuraya dolacak, buradaki bir H yüksekliği olacak ve bu H yüksekliğini soruyor bana. Tabi bu soruda nereden gideceğiz arkadaşlar? Hacim üzerinden gideceğiz. Öncelikle suyun tamamını hacmini hesaplayalım. Suyun hacmi ne? Suyun hacmi. Suyun hacmi arkadaşlar pi r kare, yani taban alanı çarpı yükseklik. Yani pi r kare çarpı 400. Şimdi bu ikisine birden bölüneceği için ne olacak? Pi r kare h burada da aynı seviyede olacak. Çünkü delik deliğinde ya arkadaşlar, çarpı h artı pi 2r'nin karesi çarpı h'a eşit olacak arkadaşlar. Şimdi yaptığınız zaman burası ne oluyor? 400 pi r kare. Burada arkadaşlar 5 pi r kare yapıyor. 5 pi R kare h yapıyor. Her tarafı pi r kareye böldüğümüz zaman, pi r kareye böldüğümüz zaman şunlar gidecek. 400 eşittir ne olacak? 5h olacak. Her tarafı 5'e böldüğümüzde h eşittir 80 santimetre olacak arkadaşlar. Evet, suyun yüksekliği ikisinde de böyle 80 santimetre kadar gelecekmiş diyoruz. Geçelim diğer sorumuza. Şekilde yüksekliği 2 santim olan dik dairesel silindirin üst tabanına O1 noktasında teğet olan yarım küre yerleştirilmiştir. Tamam. Burası 2 ise o zaman bu yarı çap olduğu için burası 2 ise burası da 2'dir. Yerleştirilmiş silindirin hacminin kaç santimetre küp olduğunu bulunuz. Silindirin hacmini soruyor. Silindirin hacminin formülü neydi çocuklar? Silindirin hacminin formülü neydi arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklik, yani pi r kare çarpı h'tı. Buradan da pi çarpı r'miz 2, h'ımız da 2. 2'nin karesi çarpı 2'den ne yapacak? 8 pi yapacak diyoruz. Geçelim diğer sorumuza. Yarıçapı 5 santim olan içi dolu küre yukarıdaki şekildeki olduğu gibi iki eş parçaya ayrılıyor. Bu parçalardan birinin yüzey alanının kaç santimetre kare olduğunu bulunuz. Şimdi arkadaşlar yüzey alanı dediği zaman dış alanından bahsediyor. Bir kere şurada yarım bir daire, yarım küre alanı var. Yarım küre yüzeyi var. Bir de dikkat ederseniz şu iç şurası var. Şuradaki dairenin yüzeyi var. Daire alanı. Evet, şimdi bakalım, hesaplayalım. Dairenin alanını hesaplamak için pi r kare diyeceğiz. Yani 5'in karesi diyeceğiz. Artı yarım küreninkini hesaplarken 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı pi r kare diyeceğiz. R'miz kaç? 5. 5'in karesi diyeceğiz. Hemen buradan 25 pi artı 50 pi'den artı 50 pi'den ne yapacak? 75 pi yapacak diyoruz. Geçiyorum diğerin. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki videomda devam edeceğim soruların çözümüne.